Karekök yayınlarından bir soru seçtim. N ve n artı 52 sayılarının pozitif bölen sayıları tek sayı olduğundan dolayı n ve n artı 52 terimlerinin tam kare olması gerekir. N sayısı x kare gibi, n artı 52 sayısı da y kare gibi bir sayıya eşit olmalı. Alttakinden üsttekini çıkarırsam n artı 52'den n'i çıkarttım 52. Y kareden x kareyi çıkarttım. 2 kare farkı var. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. Bulduklarımı aynen yazıyorum. Artılısı ile çarpıyorum. Y eksi x yerine 2, y artı x yerine de 26 yazıyorum. 26 çarpı 2 52 yaptığı için. Y eksi x 2, y artı x 26. Bunları taraf tarafa toplarsam x'ler gider. 2y 28, y 14 olur. Y yerine 14 yazarsam x de 12 olur. X yerine 12 yazdığımda n değeri 12'nin karesi 144 olur. N yerine 144 yazıyorum. 144 çarpı 2 288, 12 eklersem 300 cevabı bulunur.